Hadi.
Peki. Peki.
Futbolcu Drogba, Jet Sosyete Nesrin Hanım, İş adamı Rüzgar Bey ve saksocu
Peki. İyi yayınlar, yine cringe TikTok videoları X'te. Evet, Masafum cringe TikTok videoları. Hep.
Bu yeni mi lan? Burada Nuri Bet'te V I P üyeler. Peki ya sen neredesin? Nuri Bet. Kazanmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Nuri Bet.
Enes'e de bakacağım.
Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Siz değerli izleyenler kanalıma abone olursanız e, umuyorum ki keyifli dakikalar geçireceğiz hep beraber.
Ee, şeyli böyle ama olabildiğince de anasını s**eyim bu telefonun zaten.
Beni görüyor musun? Anam!
Abo, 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 abo. Chat'in bu arada yeri gelmişken abone olmayı unutmayınız.
Bak beni izliyorsunuz, video izlemiyorsunuz. Bak video izlemiyorsun. Beni izliyorsun. Geç videonu izle. Kolay. Bak şimdi izle. Yerine gitti o. Ananı avradını.
Yepyeni bir challenge'a daha hoş geldiniz.
İnşallah H Y L L sıfır.
Korkunç zamanlara.
Fatih Çevirir. Orospu bak beni dinle. Orospu. Tekerlek. Kendine vurdular.
Patricia Miller, please, please, enough, enough.
Helal. Aha.
Enough, enough. Patricia Miller, stop yourself, bitch. Kanka geldi. Kanka ışık kapatıyor. Kanka yardım edin ne olur lan.
Ne oyunu bu?
Kanka geliyor kanka ne olur. Çık çık. Ananı sikeyim.
Uçurumdan düşen dede mevzusuna bakacağım. Hatta yazılıp duruyor, bir bakacağım, merak ettim. Dur bu kalsın. Ay Allah korusun ya, şu olaya bak. Biliyor musunuz? Ha, Pamasofya ya, okey. Burası abi. <laughs> Yok öyle bir video.
Aa gel, üç oldu, üç oldu. dört dört burada. Patricia please come. dört. Patricia, Patricia.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Kapı.
Arkadan vursana lan kapıya. Kodumu çocuğu. Vur lan kapıya.
Kulak G G ya.
Amına kodumun. Allah'ın amına koyarım.
Patricia please come. Fuck you Patricia, okay?
Aha eyvahlar olsun.
Sonunda küfür ediyor ya.
Abi Karabük'te yaşıyorum da. Yaşadığım yeri gösterecektim arkadaşlar.
Ahmet abi. Lan nerede Karabük'te yaşıyorsun? Bir saniye arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Ben yayındayken, ben yayındayken benim Discord'umda yayın açmaya
Lütfen hemen analarınızın babanızın kredi kartını çalıp abone olur musunuz? Şu an çok...
Pelin kötü örnek oluyorsun ya. Ananızın babanızın ne? Onlar anlar. Babaannenizin çalın, dedenizin çalın, anneannenizin çalın arkadaşlar. Onlar anlamaz. La siyaset yapma lan, bunun siyasetle ne alakası var? Eray'ın çalın, anasının s**tim kartının.
Göz bebekleri büyük olan neyi büyük olur abi? Siki büyük olur, siki. Siki yarrağı büyük olur, yarrağı artık sana buna koy. Siki büyük olur, böyle olur böyle. Göz bebeği böyle olan böyle olur malafatı. Tövbe estağfurullah ya. Ha ne arıyorsun kanka?
Oğlum, ya Google niye güldün kanka?
Asıl bunu mu istiyorsun? Bu cevabı Allah Allah.
Gülmesene Google. Acemilik yaptın şu an ya.
Bana güvenin.
Evde ne yapacaksın diye cevap vereceğim.
Evde ne yapacağım? Yasak var ya amına kodumun herifi. Nasıl gideceğim eve? Ha bir dakika, bunu İrem yazmış. <laughs> Aşkım pardon. Bana mı diyorsun abi? <laughs> Pardon.
Ya ebenin amı buraya bak diye diyorum. Sesim geliyor mu bilmiyorum sana. Var mı sikerim hemen.
Hani buradan çıkan kafasına one tap yiyor, tamam mı? Sonra defolup gidiyor başka map'e. Geliyor, saygısız bir pik geliyor. Ya Allah kahretsin ya.
Geç bakalım otur. Niye? Bir sebebi yok.
<laughs> Niye?
Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum teyzeciğim.
Ama Dünyalar kadar.
O ben de seni dünyalar kadar seviyorum.
A few moments later.
İzliyor musun?
Evet şişko.
Abi.
Güzel gözüküyormuş ya.
Güzel beğeniyor mu? Mesajlar.
Hepsi Allah sahibine bağışlasın diyorlar. Ben de bağışladı zaten diyorum.
Boncuk ya.
Hı hı.
Abi bak yazdıklarını okuyorum, sonra bana diyorsun ki bunu niye okumuyorsun? Abi ayağını göstersene. Uğur abi Kardeşim abi ayağını alsın.
Şişko dedi orada, evet. Ama tatlı söyledi.
Kırdım mı? E neyini okuyayım abi bunun yani? Niye okuyayım ya da yani? Bana bunu söyle ya.
Soner ben hasta oldum.
Hasta mı oldun? Coronavirus. Ne oldu? Aha.
Ya ateşim yok da başım ağrıyor biraz.
Eklem ağrıları var mı? Eklem ağrıları.
Eklem ağrıları fena.
Ağır halsizlik.
Ağır halsizlik. Sırtım çok pis ağrıyor.
Ha, ciğerini dinleyeceğim. Öksür öksür bir daha öksür. Gökhan. Çok kötü bir haberim var.
Herkes teşhis koymaya başladı.
Uyurken olmuş olabilir farkında değilsen.
Geçen videodaki grupla erkek lazım demişlerdi ama başka şekilde lazımmış ya.
Kemal, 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 Kemal.
Bunlar oynuyor mu lan yoksa? Gecem senin amına ha.
Oğlum amına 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 amına. Kemal, iste silah baba. Ben sana atayım.
Al al.
Bunu alacak var mı?
Şaka lan şaka, at geri satacağım, at at. Hay Rus o çocuğu, onu nasıl alacağım ben şimdi? Lan param da yok, param da yok.
Bir saniye chatim.
Gördün mü? Sabahları benim de öyle oluyor aynı.
Gerçek oyunumu oynayayım mı şimdi? De. İzle. Dünya rekoru geliyor arkadaşlar. Geldi geldi. Dünya rekoruna az kaldı. Çalışmıyor. Hayır. Tamam, sıkıntı yok.
Ay, hıçkırık tuttu.
Ya nasıl ya? Nasıl ya? G'ye mi basayım?
Dünya rekoru.
Neyse buna basılıyor mu? Bu sikeyim. Bak burada bir tuşu var. Buna basıyorsun. İçili de oluyor. Bir daha basıyorsun. Ananı
Eskiden bir küfür duyunca bu ne biçim ya deyip kapatırdın. Şimdi linç yememek için izliyorsun. Gerçekten merak ettim. Hayır, alıştım sadece ve kendim de çok fazla küfür ediyorum <laughs> artık. Kendim de bayağı etmeye başladım yani. Birazcık alıştım. Ve hani ne bileyim asimile oldum ya. Gerçekten. Yani şöyle hala mesela böyle çok kötü küfürler var. Çok çok çirkin küfürler var. Onları duymak istemiyorum ama e, onları duyduğumda hala çok rahatsız oluyorum ama kendim de biraz ediyorum. Yani küfürbaz değilim de ediyorum <laughs> yani. Küfürbaz Anna. E ne yapayım abi şimdi buradasın. <laughs> Yaşaman gerekiyor. <laughs> Yaşaman gerekiyor bir şekilde. Hayata tutunman gerekiyor. E öğreniyorsun küfür falan yani ne yapalım? <laughs> Yani. Küfür ettiği küfür aptal. Ha? Dün Ahmet'le kavga ettik diyorum. Oyuna girdik. Dün değil. İki gün önce işte. Oyuna girdik. Hatta üç gün önce olabilir. Neyse niye bu detayı verdiysem üç dört gün önce oyuna girdik işte. Ondan sonra oyunda bir tanesi bana böyle sövdü, tamam mı? İşte adım da belli oluyor işte. Çocuğa bir sövdüm. Ama bakın gerçekten şu ana kadar Valorant'ta bana sövmüş olan herkesin intikamını aldım. Bir sövdüm, bir sövdüm ama ben bile o küfürleri bildiğimi bilmiyorum yani, tamam mı? Ahmet bana küstü. <laughs> Dedi ki sen nasıl bu kadar terbiyesizleşebiliyorsun dedi. <laughs> Ben bana ne ya dedim. Sonra dedi ki neyse haklısın falan dedi yani. Aynen. Sonra dedi ki neyse aynen haklısın dedi. Çocuk da sana sövmüştü falan dedi. Çocuğu öyle bir sövdün ki korkudan artık sabımız. Evet evet vallahi ya. Salak şey falan değil. Ya gerçekten hani salak şey falan soruyorsunuz da o an görecektiniz yani. Ahmet başım ağrıdı falan dedi sonrasında yani. Oluyor arada öyle. Kesin aptal dedi. Neyse söylemeyeceğim. Helal iyi yaptın diyenler. Abi öyle bir şey yok ya. Herkes sana sövecek, istediğini söyleyecek. Sen ama hiçbir şey olmamış gibi devam edeceksin. Öyle de değil yani. Sövüyorsa cevabını vereceksin yani hak ettiği gibi. Ana avrat girdin. Baba, ana, dede, babaanne, işte kendisi, sülalesi, ne bileyim her şey ya.
Da aldın mı? Titanliymiş bu, en iyi markaymış. Titanli ömür boyu... Lan amına koduklarım. Bu ömür boyu mu şimdi? İyi, teşekkür ederim hayatım. Sağ ol yani böyle bir hediye gerek.
Şey vardı ya. Senin o.
Benim şey, sana siyahlısını alayım, beyaz bulamadım.
Ama arada.
Teşekkür ederim. Hiç gerek yok. Hızlandı moruk, hadi.
Hasta Sesi kötü geliyor.
Arada.
Yok e, hasta değil, sesinin kötü gelmesini.
Ayıp ayıp.
Bazıları biraz tahriş oldu.
Ne anlatıyorsun kanka?
Ya.
Aleykümselam, aleykümselam.
Abiler. Abiler kolay gelsin abiler.
Ha, sağ ol, sağ ol.
Biz böyle gidiyoruz da. Duymuyor mu? Kulak mı?
Ha,
Çekmiyor mu kulak?
Utakaurus teşekkür ederim.
Ya buradan geçemem. Hayatını sikerler. Geçme buradan. Kötü yaparlar.
Harbi mi diyorsun? Yani şuradan geçsek ne olur ki?
İçinden geçerler.
Biri mi vardı? Biri mi gördü? Soruyu sordu. Soru mu sordu? Bana mı sordu? Vah vah halime. Sensin sözüm sana.
Kulun oldum, köpek oldum, biri mi gördü halimi? Biri mi vurdu, biri mi bozdu bu dengemi? Bak halime, bir an olsun görmedim. Beni bir durdur, beni bir durdur, dilimi durdur. Sesimi durdur, bana bir doktor. Gör halimi, bak halime.